Merhabalar sevgili Sektörün Aynası izleyicileri. Sizlere Bodrum Turgut Reis'ten sesleniyoruz. 1980 yılında kaliteli ev sahibi olmak herkesin hakkıdır sloganıyla yola çıkan Öz-Yaman İnşaat sahibi Yusuf Yaman yanı konuğumuz. Merhaba Yusuf Bey, Hoş geldiniz programımıza.
Merhaba. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun. İyiyim.
Yusuf Bey, önce sizleri tanıyalım. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben elektrik mühendisiyim, Bolulu'yum. Öz-Yaman İnşaat'ı biz Bolu'da kurduk. Bir mimar ortağımla kurduk.
Merkezi Bolu.
Merkez 1980 yılında kurulmuş bir inşaat yapma amacıyla kurulan bir şirkettir. Daha sonraları tesadüfen bir 2002 yılında Bodrum'a gezmeye geldiğimde ev baktık, beğenemedik, ev alacaktık. Daha sonra işte kader bizi buraya attı. Burada 2002 yılından itibaren inşaat firmamızın kışın Bolu'da inşaat yapma zorluğundan ötürü kışın burada zamanımızı değerlendirmek için Öz-Yaman İnşaat'ın şubesini Bodrum'da açtık ve 2003 yılından beri Turgut Reis'i seçtik. Turgut Reis'te konut yapmaya devam ediyoruz. İşte sizin de belirttiğiniz gibi herkesin kaliteli ev almak hakkıdır sloganıyla ve Bolu'da Karadeniz bölgesinde ve deprem bölgesindeki inşaat tekniğinden hiç taviz vermeden Bodrum Turgut Reis'te de aynı kalitede evler yapmaya başladık. Çok kısa sürede kendimizi tanıttık. Her yıl ortalama 30 ile 50 arası daire ve dubleks yapıp yıl içinde yapıp yıl içinde satıyoruz. Hem alanlar memnun bizim gördüğümüz kadarıyla hem de şirket olarak biz memnunuz. Hayatımız devam ediyor burada.
Evet, şimdi Golden Palm evlerindeyiz. Yusuf Bey, bize Golden Palm evlerini anlatabilir misiniz?
Golden Palm Öz-Yaman İnşaat'ın 2007-2008 yılında başlayıp bitirdiği projedir. Toplam 60 dairedir. 3 bölümlüdür. Golden Palm 1, Golden Palm 2 ve Golden Palm 3. 2009 yılında da tamamı satılmıştır. Şu anda bütün evler ev sahipleri tarafından ya yazlık olarak kullanılmakta veya 12 ay kışlık olarak da kullanılmaktadır. Burada oturan dostlarımız işte sizlere gereğini söyleyecek. Benim bu projeyle ilgili benim görüşlerimin dışında satın alanların görüşleri ve intibaları en önemlisi. Onlara sorabilirsiniz. Bu proje nasıldır? Evlerden memnunlar mı?
Bundan sonraki bakışları nedir bu Öz-Yaman İnşaat'a? Bunu size herhalde söyleyecekler açıkta, yüreklilikle.
O zaman Fatoş Hanım, size dönüyorum. Siz buradan ev aldınız, Golden Palm'da oturuyorsunuz. Memnun musunuz?
Vallahi bana sordunuz, ben Öz-Yaman İnşaat'ın bedava reklamcısıyım yani, öyle söyleyeyim. Biz 8 sene bitti Bodrum'a yerleşeli. 6 sene kirada oturduk. Ben Bodrum'un hiçbir yerinde bir tane ev beğenmedim. Yani anca işte konumuna bakıyorum, inşaatın kalitesine bakıyorum. Hiçbir şey beğenmedim fakat burayı bir gördüm. Ki o zaman durumumuz da çok enteresandı yani, bir yer satıp almak durumundaydık. Burayı kaçırmayayım diye ben bankadan kredi çektim. Yusuf Bey bana Allah razı olsun yani, o bir abim kardeşim gibi çok seviyorum. Bana çok zaman da tanıdı. Hatta dedi sakın evinizi hani ucuza satmayın. Bekledi beni, bir ay kadar bekledi. Fakat ev muhteşem yani bence, hem de bu fiyata, öyle söyleyeyim yani. Bulunmaz bir şey. Zelzele temeli var, bir düğmeye bir parmağınızla basıyorsunuz. Bütün her tarafta kalorifer sistemi. Kışın ısınıyorsunuz, yazın buz gibi her taraf. Hangi bir şeyini söyleyeyim yani, bütün panjurlu gardolapları, gömme dolapları, doğal taşlı. Vallahi yani bitiremiyorum söylemekle.
Peki.
Çok memnunum, Allah ondan razı olsun. Yaptığı bütün inşaatlarında. Hatta şimdi bir arkadaşım geldi. O da bir başka yerden satın almış, başka bir inşaatından. Onlar da çok memnunlar. Sağ olsun.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Gelecekteki şeylerini bekliyoruz, yeniliklerini.
Peki, çok sağ olun. Evet, yanımızda Yücel Hanım var. Yücel Hanım, siz neler söylemek istersiniz Golden Palm evleriyle ilgili?
Turgut Reis'in belki de Bodrum'un en kaliteli, en iyi inşaatlarından biri. Biz de almak için çok uğraştık. Suadiye'deki dairemizi o zaman kriz vardı, öyle oldu halde ucuza satıp sırf burayı kaçırmamak için. Yusuf Bey de bize hakikaten Fatoş'un söylediği gibi zaman tanıdı, bizimle ilgilendi ve buradan daire aldık. Bir de dışarıdan dubleks olması bizim çünkü benim kızımla damadım burada yukarıda tercüme yapıyorlar onlar. Ofis olarak da kullanıyorlar. Bizim için çok iyi bir şeydi dışarıdan dubleks olması. Onun için de tercih ettik. Çok mutluyuz. Çok seviyorum ben.
Gelecekte projeleriniz var mı? Bunlardan bahsedebilir misiniz?
Var, tabii var. Şu anda Turgut Reis için de birkaç tane proje, avan proje noktasında üretiyoruz.
İnşallah kısmet olursa Eylül ayından itibaren, çünkü biliyorsunuz Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos ayları inşaat yasağı var. Ondan sonra tekrar sezon açılıyor. Biz de ona hazırlık yapıyoruz. 2 veya 3 şantiye birden açacağız Turgut Reis'te. Ve Bolu'da bizim esas büyük bir projemiz var. Bolu'da kısmet olursa kendi arsası bize ait olan 40 dönüm arazi üzerine bayağı oldukça büyük bir alışveriş merkezi, AVM düşünüyoruz. Onun da projeleri bitti. Şu anda görüşmeler devam ediyor. Nasip olursa orada 14 ay süre koyduk. 14 ay içinde başlayıp 14 ay içinde de hizmete açacağız. Bolu'da da ilk defa böyle bir proje olacak. Zannediyorum örnek olacak ve herkes de ona göre kendini ona göre ayarlayacaklar, ona göre şekillenecekler. Yapacağımız bölgede de kıymetleneceğine inanıyorum o proje sayesinde. Bizim işimiz bu, üretmek. Bizim işimiz bu. Üreteceğiz. Kendi çapımızda üreteceğiz.
Olduğunuz için programa.
Sağ olun.
Evet sevgili Sektörün Aynası izleyicileri, bir programımızın daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.